Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ateş ve Su ikinci bölümünü oynuyoruz. Bu hani bir saat şeylik olacak. En altlardan hani biraz basit olacak ki küçük bir işim var. Onun için hani hızlı çekip size vaktinizi almak istemiyorum. Arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Hızlıca. Ateş sen de gel. Bu bölümün daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Su sen de gel. Şöyle sıyıralım. Bas gaza. Sıkıştım deme. Ya su atla canım çürüttü. Gel. Yok şöyle. Tamam, su da geldi. Ya da bir bölümlük olmayabilir ama en basitlerinden seçmeye çalıştım. Yani sizi boş boşuna yormamak için. Şimdi reklam çıkabilir. Onun için çok özür dilerim. Şimdi şunu yapalım. Hızlı bir şekilde. Ha? Tamam. Arkadaşlar kar itiyor resmen. Hı. Oldu. Hızlıca gidiyorum.
Hı, heh, şurada.